نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kardeşlerim, kısa surelerin kısa tefsiri ismini verdiğimiz bu programımızın 5. bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Bugün Kevser suresini işleyeceğiz. Yine Mekke'de nazil olan ayetlerdendir. Mekke'de hem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hem de müminlere en dayanılmaz eziyetlerin reva görüldüğü, en şiddet işkencelerin reva görüldüğü bir dönemde hem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hem de müminlere bir rahmet, bir destek, bir müjde olarak indirilmiştir. Yine ilk ayette geçen Kevser kelimesinden ismini almıştır. İsterseniz önce yine ayeti kerimeleri teker teker dinleyelim ve üzerine konuşalım inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
Ayette söz edilen Kevser kelimesi tefsirlerde iki manada anlaşılmıştır. Bir tanesi kesret kelimesinin mübalağalı sigasıdır. Yani çokça bolluk, çokça bereket, çokça nimet, sonsuz bolluk, sonsuz nimet, güzellik, hayırlar anlamına gelmektedir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme her anlamda hayrın, iyiliğin, güzelliğin, nimetin bol bol verilmiş olduğu anlamına gelmektedir. Şurası önemli. Bu ayetler indiğinde demin söylediğimiz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabilesi içerisinde yalnız bırakılmış, etrafında kimse kalmamış, bir avuç mümin, onların da zayıf olanları türlü işkence ve eziyet altındalar. Her türlü ticareti bozulmuş, akraba bağları bozulmuş, hayatı alt üst olmuş olduğu bir dönemde indirilmiş ayetlerdir bunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme her türlü iyiliğin, hayrın, bereketin, nimetin bol bol verildiği ona bildirilmiştir. Nedir bu iyilik, hayır ve güzellik kardeşler o zaman? Yani zenginlik, iktidar veya mal, mülk değil. Neydi? İmandı, nübüvvetti, Kur'an'dı, ilimdi, hikmetti, ahlaktı, takvaydı. Bu nimetler ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem donanmıştı. Yani Allahu Teala zımnen şöyle demekteydi. Düşmanların seni güçsüzlükle, yalnızlıkla, fakirlikle itham etmesi, bununla alay etmesi seni asla üzmesin. Biz seni her türlü iyilik, güzellik ve nimetlerin fevkinde olan iman ile, nübüvvet ile, Kur'an ile, ilim ile, hikmet ile donatmışız, bunlarla nimetlendirmişizdir. Bu dünyalık bütün nimetlerden kat be kat değerli, kat be kat önemli nimetlerdir.
Onun şahsında bizlere de Allahu Teala bunu buyurmaktadır. Sizden de her kim bu iman nimetiyle, tevhid nimetiyle, ahlak nimetiyle, takva nimetiyle nimetlendirilmişse ona bu dünyada verilecek olan nimetlerin en güzeli verilmiştir. Ayrıca ikinci mana olarak düşündüğümüzde de Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Biz sana bu dünyada böyle güzel nimetleri verdiğimiz gibi ahirette de sana Kevser'i verdik, Kevser nehrini verdik. Cennette senin için bir Kevser nehri yarattık buyurmaktadır. O Kevser nehri ki onun bir kolu mahşer alanında güneşin bir mızrak kadar indirildiği bir ortamda herkesin terlerinin içerisinde boğulduğu bir zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait bir havuza akacaktır. Cennetten gelen o nehrin bir kolu o havuzu dolduracaktır ve bütün müminler, bütün Müslümanlar o havuzun başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte o havuzdan, o Kevser havuzundan su içecekler. İşte Rabbimiz bize bunu hatırlatıyor. Ey müminler, siz hem bu dünyada hem de ahirette Kevser'e ulaşmak istiyorsanız Resulüme sallallahu aleyhi ve sellem iman ve itaat edin. Onun sünneti üzere yaşamaya gayret edin ki hem bu dünyada ilim, hikmet, Kur'an, iman ile bir Kevser'e ulaşın, hem de ahirette onun Kevser havzunun başında bütün müminlerle beraber o havuzdan istifade ederek hayır ve berekete, bahtiyarlığa, mutluluğa, huzura ulaşın diye Rabbimiz buyurmaktadır. لِمِثْلَ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ. İşte çalışanlar böylesi bir netice için çalışsınlar.
فصل لربك وانحر.
O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Elbette ki bu kadar nimete, bu kadar güzelliğe, bu kadar berekete bir şükür gereği olarak Rabbimize ibadetlerimizi sunmamız gerekmektedir. Rabbimiz burada müminlerin Mekkeli müşriklerden tamamen ayrılması gerektiğini, sadece Rableri için namaz kılmalarını ve sadece Rableri için kurban kesmelerini onlara emretmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de ve onun şahsında hepimize de şöyle dememizi emretmektedir. Kul inne salati, de ki, yani hepimize deyin ki benim namazım ve nusuki ve bütün ibadetlerim ve mahya ve memati, benim yaşamam ve ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Benim namazım ve bütün ibadetlerim, yaşamam, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İşte böyle diyebilen, bu dediğinde de sadık olan ve böyle yaşayan kullardan olmayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Amin.
إن شانئك هو الأبتر.
Biliyorsunuz kardeşler, hem cahiliye Arap toplumunda hem de bütün cahiliye toplumlarında soy, sop, evlat, akrabalık bağları çok önemlidir. Çünkü onlarda iman kardeşliği, dava kardeşliği gibi mefhumlar olmadığı için toplum içerisinde tutunabilecekleri tek dal bu akrabalık bağlarıdır, bu evlatlarıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de Mekkeli müşrikler aynı bu şekilde yaşıyorlardı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki oğlu vefat ettiğinden ötürü ona nesebi kesilmiş, erkek evladı olmayan manasında ebter diyorlardı ve bunu bir alay konusu olarak söylüyorlardı. Hatta ikinci oğlu Kasım vefat ettiğinde bunu ilk haber alan komşusu olan amcası Ebu Leheb müşriklerin yanına koşarak gitmiş ve bunu müjdeli bir haber gibi sevinçle onlara vermişti. Halbuki bilmiyorlardı ki asıl ona kin ve nefret besleyenler Ebter'in ta kendileriydi. Bu sözü söyledikleri andan beri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nesli, ümmeti sevenleri kat ve kat artarken ona bunu yakıştıranlara kin ve nefret ve lanet kat be kat her gün artmaktadır. Bugün dünyanın her bir köşesinde her an minarelerden, camilerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi anılmakta, zikredilmekte ve övülmekteyken, her an ağızlardan, kalplerden salavatlar dökülmekteyken ona bu yakıştırmayı yapanlara kin, nefret ve lanet yağmaktadır. İşte bu ayetler ile kardeşler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu nimetlerin verileceği müjdelenmiş, gönlü teselli edilmiş, hüznü giderilmiş ve ona bu yakıştırmaları yapan kafirlere de büyük bir gözdağı verilmiş. Rabbim cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla itaat eden, onun tevhid davasını bugün de yaşatmaya, ayağa kaldırmaya gayret eden muvahhid kullardan olmayı, onun Kevser havzunun başında, Livaul Hamd sancağının altında ahirette tüm müminlerle beraber orada buluşmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا.